Ballıkpınar Kırım Tatar Köyü'nü dedelerimin babası gelerek orada Kırım'dan gelerek kurmuşlar. O benim için büyük bir gurur kaynağı ve onların torunu olmam dolayısıyla bunun bizim köyün anlatılması beni çok memnun etti ve gururlandırdı. Yani o zamanlar biz onun farkında değildik. Etraftaki yöneticiler, Türkiye yöneticileri bizim köyün o kadar önemli bir köy olduğunu farkına varmışlar ki bizim köyü örnek bir köy olarak gösteriyorlardı. Dolayısıyla biz o Kırım benim çocukluğum ve gençliğim, ortaokula başlayıncaya kadar ki yaşımı hep hayatım köyde geçti ve bilmeden biz Kırım'ı köyümüzde yaşıyormuşuz. Kırım Tatarların tekrar canlı tutabilmemiz için biz emekli olup tekrar bir köye gelip derneği kurmak zorunda kaldık ve eski o yaşantılarımızı canlı tutabilmek için, kültürümüzü devam ettirebilmemiz için, gelecek nesillere aktarabilmemiz için, bu kültürleri aktarabilmek için derneği kurduk ve bugün de burada bu benim köyümün anılması ve tanıtılması beni çok gururlandırdı. Demek iyi bir şeyler yapmaya çalışmışız. Beni çok mutlu etti.
Ballıkpınar bir Kırım Tatar köyü, 100 yıllık bir Kırım Tatar köyü ve bu Kırım Tatar köyünü aslında biz irdelemekle Kırım'ın böyle bir küçük bir şeyini, rolünü orada görmüş olduk. Çünkü Kırım'dan göç etmek zorunda kalan atalarımız önce Dobruca'ya uğrayıp orada bir kısa bir süre mola verip Anadolu'ya gelip Ballıkpınar'da yerleştikten sonra kültürünü kaybetmeyip bugünlere kadar 100 yıl boyunca ve başarılı bir şekilde geldiler. Atalarımızın bu kadarki bir süreçte vermiş oldukları mücadeleyi biz bugün gururla da takip ettik. Ve bugün hem o köydeki yaptığımız çalışmaları hem de köyde olan bir kültür evini somut olarak ortaya koyduk. Tabii bununla birlikte de somut olmayan kültürel mirasımız da bu kültür evi içerisinde bir şekilde konumlandırdık. Ve bunun anlatımı da çok güzeldi tabii. Oradaki köyün kurucularından bugüne kadar gelen başarıları ortaya koyduk. Belki bugün söylemedim ama mesela oradan bahsettiğim bir Din İslam vardı. Din İslam köyün kurucularından birisi ve bugün Din İslam'ın torunlarından birisi. Nasıl ki köydeki kadınları anlattık, Kırım Tatar kadınlarındaki o gücün onlara nasıl yansıması anlattıysak, Din İslam'ın bir torunu da Elif Baybörü de bugün Amerika'da Teknoloji sektöründe en önde olan kadınlardan birisi. Dünyanın en akıllı kadınlarından birisi ve dünya liderleriyle görüşüyor. Geçen günlerde de onunla bir haber aldık. Biden bizzat kendini tebrik etmek için iş yerine de gelmişti. Demek ki bu köklerimizde olan bu başarıyı günümüzde de bu şekilde ortaya çıkması bizi de çok gururlandırıyor. Bu da bizi geçmişimizden kopmamamızı ve kültürümüzü en azından kendi varlığımızın ortaya koyabilmek için de ileriye taşımamız gerektiğini çok iyi anlatmış oldu.
Bugün Bursa'dan Kırım Gelişim Vakfı Bursa Şubesi olarak böyle bir toplantıya, söyleşiye katıldık. Geçen sene de katılmıştık. Gerçekten güzel Kırım'dan gelen arkadaşlarımız, dostlarımız ve Türkiye genelindeki derneklerden başkanlarımız, üyelerimiz hep birlikte olmaktan gerçekten mutlu ve onurlu oluyoruz. Bursa olarak biz de tabii ki Kırım'da olsun, Bursa'mızda olsun birçok etkinliklere tabiri caizse imza atıyoruz. Ve bu tür toplantılarda da, bu tür toplaşımlarda da elimizin yettiği kadar gelmeye çalışıyoruz, görüşmeye çalışıyoruz. Gerçekten güzel bir gün oldu. Ben bugün katılabildim. İnşallah yarın da buradayım. Daha güzel söyleşiler olacağına inanıyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Çok mutluyuz davet edildiğimiz için. Gazi Gerayhan çok önemli bir besteci. Türk musikisinin tarihinde saz eserleri bestecisi olarak bilinen en eski, en önemli besteciler arasında. Onların eserlerinden bir repertuar hazırladık ve bu akşam sunduk. Bazı eserleri ilk defa icra ettik. İnşallah beğenilmiştir. Ben bir müzikoloğum. Buradaki bazı eserlerin notaları Batı notası şeklinde yoktu. 300-350 sene önce yazılmış notalardı. Onları bugünkü notaya aktardık. Onları prova ettik ve bugün çaldık. Bazı eserler zaten bilinen eserlerdi. Bugüne kadar gelmiş olan eserlerdi. Yani inşallah dinleyenler memnun kalmıştır. Yeniden bu tür konserlere davet edilirsek memnuniyetle gelir icramızı yaparız.